Hastamız bize sol alt köprüsünde bir ağrı şikayetiyle geldi. E, filmini aldığımız zaman sol alt köprünün altında kronikleşmiş bir lezyon olduğunu gördük. Aynı zamanda dişte lüksasyon yani sallanma da vardı. Köprüsünü çıkarıp, dişi çekip, o kemikte oluşan lezyonu temizleyip, kemiği greftleyip, daha sonrasında da implant yapmak üzere bir planlama yaptık hastamızla birlikte. Bugün e, söz konusu lezyonlu dişi çekimi için geldi hastamız. Anestezimizi yaptık ve dişimizi çektik. Şimdi hastamıza çekim sonrası yapması gerekenleri anlatacağım. E, dişimizi aldık anlattığım gibi. Lezyonumuzu temizledik. Ağzınızda bir tampon var. yirmi beş dakika sonra bu tamponu atmanızı istiyorum. Bu yirmi beş dakika ölçülmüş bir süredir. Daha uzun tutmanız, daha erken atmanız doğru değil. Şimdi asistan arkadaşım size bir kontrol randevusu ayarlayacak. Kontrol randevusundaki duruma göre gerekli greftleme ve implant işlerinizin planlamasını yapacağız. Şimdilik geçmiş olsun. Herhangi bir rahatsızlığınız olursa her zaman bana telefonla ulaşabilirsiniz. Rica ederim. Geçmiş olsun. Şimdi bir kontrol randevusu istiyoruz.